Herkese selamlar, ben Onur. Bugün Gülden Karaböcek'in Sen Evlisin şarkısının akorlarına, e, pardon, tabına bakacağız. Tab üzerinden sizlere nasıl çalındığını anlatacağım. Sonra da akorlarını beraber çıkartacağız arkadaşlar. Ben şimdi akorlarını çıkarayım, hadi yazayım dedim. Hem zamanım kalmadı hem de böyle güzel bir aktivite olur. Yani beraber ben çıkartırken sizlerin de görmesi hoş olur diye düşündüm. O yüzden onu bir kenara bıraktım. Beraberce bakarız birazdan. Şimdi bu parçanın tabını, notalarını e, internette böyle doğru yazıldığını hiç görmedim arkadaşlar. Şarkımız fa diyez minör tonunda ve fa diyez minör tonunda bir e, solosu var. Şarkı bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkmış gözüküyor. O dönemlerde yapılan parçaları şimdi dijitale aktarırken birazcık ton kayması olabiliyor. E, ton kayması olmasa dahi o dönemlerde belki müzisyenlerin o kaydı alırken şu anda bizim kullandığımız akort sistemi gibi doğru bir akort sistemi yoktu. Biraz daha kulaktan yaptılar. E, bir la notası duydular, onunla bütün gitarını, e, enstrümanını akort etti vesaire. E, böyle bir akort sisteminin üzerine de kurulmuş olabilir. Hafif bir seste kayma var. Yani mesela yapıyoruz ya, burada ilk notamız e, do diyez notası arkadaşlar, re ile do diyez arası kalıyor. Yani komalı kalıyor sanki. Bak bu değil. Şu. Buradan başlıyor. Hafif arada kalıyor ton. E, bundan dolayı illaki ben birebir orijinaliyle beraber çalacağım derseniz akort sisteminizi ona göre bir düzenlemeniz gerekebilir. Bunun bilgisini de vereyim. Evet, şimdi beraberce nasıl çalındığına bakacağız. Sen Evlisin, Gülden Karaböcek, Ağlıyorsam Yaşıyorum albümünden bin dokuz yüz seksen dört. Söz müzik Ahmet Selçuk İlkan, e, Gülden Karaböcek, tablarında ben Deniz yazdım arkadaşlar. Notalarını daha doğrusu, hem nota hem tab, e, böyle karşınızda. Şimdi şu noktadan başlıyoruz. Burası ikinci tel, ikinci perde, işaret parmağımla başlıyor. Ben normalde mesela ikinci perde gördüğümüz zaman ikinci parmağımızla başlarız ya. Bunu yapmıyorum. Birinci parmağımla başlıyorum bu noktada. Birinci parmağımla başlamamın nedeni ileriki yerlere çok iyi, daha rahat yetişebilsin diğer parmaklarım. Bak burada hemen parmağını şöyle aşağıya doğru kıvırabilirsin. Parmağını direkt aşağıda alabilirsin. Ben kıvırıyorum. Kıvırmasak böyle duracaktı. Devam edelim. Orada bir susumuz var. Susturuyorum. Sonra burayı birleştiriyorum bak.
Sonrasında dört, iki, beş, iki, beş, dört, beş. Ah, akort programı açık kalmış. Bir daha alalım o ölçüyü. Şurada ikinci tel beş var ya arkadaşlar. Yani e, mi notası. Bu mi'yi aşağıdan boş tel olarak da alabilirsiniz. Ben o şekilde sevmiyorum. Yani gibi de olabilir. E, ben e, yine de ikinci tel beşinci perdeden serçe parmağımla e, yapmayı daha çok uygun buldum. Bu yüzden öyle yazdım. En baştan tekrar sus var. Sonra evet, şöyle şuraya kadar indim ve birinci satırı bitirdim. Biraz hızlı çalayım birinci satırı. Yaptık. Hemen ikinci satırdan şimdi devam ediyoruz. İkinci satırın ilk ölçüsünü çaldım. Hatta ilk ölçüyü de aşmış olduk aslında da. Evet, bak burayı bir daha yapayım. iki, üç, iki, dört. dört, iki, dört, iki. Burada değişik bir şey var. E, nedir o değişik şey? E, bir triplet, yani üçleme var arkadaşlar. Burayı biraz daha e, birleşik çalmaya çalışın. Şimdilik öyle anlatayım. E, ben bu arada pena kullanıyorum. Pena ile bir aşağı bir yukarı şeklinde çalıyorum bunu da. Oh, sıcak oldu. <clears throat> Bak. O üçleme kısmını bu şekilde yapıyoruz. Şöyle yapıyorum. Tekrar bire geçerken işaret parmağımı geri alıyorum. Burası önemli. Bak bir, iki, üç, dört. Tele sağ elimle bir vuruş yapıyorum. Bir vuruş yaptıktan sonra dört parmağımı sırasıyla kromatik koyuyorum. Sonra tekrar geriye doğru. Ama burada hammer on yok. Yani ilk yaptığımda hammer on var.
Tamam. Burayı mesela tekrar çalayım. Yaptık. Sonra bir e, yana geçiyorum. Burada da yine hammer on pull off yan yana görmüşüz. Bakın. iki, üç, iki. Bunların hepsi tek bir pena vuruşuyla çıkıyor arkadaşlar. Şöyle olabilir. Zorlamaya gerek yok. Ve son satıra geldik. Bunu yapmıştık. Sonuna da bu dördü koyduk. Evet. Burayı bir daha çalayım. Şöyle bir Guitar Pro dosyamız var arkadaşlar. Buradan bütün tabı şu anda aynı anda görebiliyorsunuz. Ee, bir çalalım bakalım. Evet. Tabın tamamı da bu şekilde arkadaşlar. Notasını, tabını hazırladığım tüm şarkıları YouTube katıl üyelerine özel bir arşivde sunuyorum. Sizler de katıl üyesi olarak bu arşive erişebilirsiniz. Ee, daha fazla videolar da var arkadaşlar. Yani yüzden fazla eğitim videosu var. Bu eğitim videolarına da bu şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi akor bulmaya çalışalım. Şimdi aslında şöyle dinleyebiliyoruz. Evet, Guitar Pro kullandığım için e, yazdığım şeyi böyle dinleyebiliyorum. Buraya yeni bir kanal açacağım arkadaşlar. E, akustik gitar, naylon telli mi olsun? Naylon tel olmasın, stil olsun hadi tekrardan. E, şimdi şarkıda bildiğimiz üzere önce şunları yerleştirmek istiyorum. Ölçülerde, her bir ölçüde e, bir akor var kesinlikle. E, bunları da ölçü başlarında duyuyorum. O yüzden e, ölçü başlarına akorlarımı ben yazacağım. E, şarkımız fa diyez tonunda demiştik. İlk akorum nerede geliyor? Dan, dan. Tam burada bir akor olması lazım. E, dan, dan, Fa diyez olabilir. La, la. Kesinlikle fa diyez e, minör. Buraya hemen fa diyez minör akorumu koyuyorum. Pardon, diyez olacaksın sen. E, bu iki şöyle yapalım. Evet, tam bir nota olsun. Tam ölçü olsun. Güzel. E, akorumu duyuyorum. İkinci akorum ne? La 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 la. E akoru olabilir. La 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 la. Kesinlikle bana E gibi geliyor. Hemen bunu da E akorunu şöyle yapıştıralım. Bir diğer ölçüde la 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 D. Şimdi ben nasıl daha hızlı karar verebiliyorum? Çünkü fa diyez minör e, tonunda e, kullanacağım akorlar belli. E, daha demin yanlışlıkla e, do bastım. Do diyez minör var aslında bunun içinde. Kullanacağım akorlar belli olduğu için tona daha hızlı karar verebiliyorum. La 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 la. Şimdi büyük ihtimalle D, yani bir daha bir kontrol edeceğim ama şu akorların da buradan e, nerede o? Chords. Evet, birazcık boyutlarını büyüteyim. Güzel. Şurayı kapatabiliriz. La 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 la. Bak burada kesinlikle majör akor geldiğini hissettiğim için A yazdım. Bunu şu anda sizinle çıkartıyorum arkadaşlar. Deneme yanılma. E, buralar basitti ama daha birazdan zorlaşabilir. Öyle hissediyorum. <clears throat> Buraya kadar bir dinleyelim. Melodiyle nasıl bir uyum içerisinde. Evet, çok güzel. Na, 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 na. B M. Ben B M hissettim. Si minör. La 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 la. Si minör. Bakın zaten bunlar mesela e, fa diyez minörün ilgili majörü la, la majör. D'nin yani re majörün ilgili minörü si minör. Böyle bunlar zaten kullanıldıysa mutlaka ilgili minörleri de kullanılıyordur diye tahmin ediyorum. Evet, bunu da böyle ekledim. La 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 la. Büyük ihtimalle fa diyez. Şimdilik bir taslak oluşturuyorum önce aslında. La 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 la. La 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 la. <clears throat> Orada değişik bir şey. Bakalım. Yani şu buradan do diyez, normalde do diyez minör alır bu e, ama majör geliyor arkadaşlar. Do diyez majör hemen. La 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 la. Bak burada bir tane daha ara akor var. La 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 la. Evet. Bunu hemen şöyle vuruşunu değiştireceğim. Buraya da bir B M akorunu <laughs> si minörü koyuyorum. Ee, pıt, bunu böyle yaptık. Bunu da iki vuruş yapalım. Güzel. Tekrardan do diyez'e dönüyor burada da. Şöyle şuradan dinleyelim. Ha, bunu dörtlük yapacağız. Evet. Evet, güzel. Tekrar dönüp bakacağım dediğim gibi. Tekrar B si minör geliyor. B M geliyor. Evet, yaz, yaz bunu. La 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 la. Hemen bir sonraki akoru tahmin etmek çok zor değildi. Şunu bir düzelteyim. Şuraya hemen artı. Şöyle olsun ölçümüz. Kaydı aşağı çünkü. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Baktım. Bu daha demin bunu duymuştum ve onun geldiği yere do diyez koymuştum zaten. Hemen hızlıca onu e, bulmam kolay oldu. Ba, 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 ba. Sanki orada bir akor geçişi var. Onun şarkıyı dinleriz. La, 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 la gibi olabilir mi acaba? Kesinlikle fa diyez minörle bitiyor. Bunu biz bir yerleştirelim. O araya bakacağım şimdi. Ee, bir daha baştan geleceğiz, üstünden geçeceğiz zaten. Bu arada şarkıyı dinletemiyorum size ama ben şuradan bir dinleyeceğim bazı noktalarında akor geçişlerini daha iyi duyabilmek için. Evet, şimdi yeni bir şey keşfettim burada. Şöyle yapıyor.
Tamam. Burada bir tane daha akor var. O yüzden şunu iki vuruşla düşürdüm. Ne geliyor? La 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 majör E geliyor. Ee, büyük ihtimalle. Evet. Tekrar E'yi buraya koyduk. Deneyeceğiz, göreceğiz. Büyük ihtimalle böyle. Evet, şimdi bu noktada da akor e, olması muhte yani var. Ben daha demin öyle hatırlıyorum ama bir daha bir dinleyeyim. Bir dakika bekleteyim size. Evet, burada şöyle arkadaşlar. Bum. Burada böyle bir tansiyon yükseliyor ama la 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 la. Evet. <laughs> Çok çok güzel bir şey yapmışlar ya burada. Ee, Fa diyez minörü normalde kullanıyoruz ama buna majör yapmışız. E, yapmışlar yani. Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Tamam. Okey. La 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 la. Burada da akor var. <laughs> Çok akor var. Ya dur. La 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 la. Bulamadım, dur. La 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 la. La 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 la. Ha ha. Ha, bak mesela şöyle bir şey var. Tamam, burası E, anladım. Bunu E'yi koydum abi buraya. Ee, şöyle oluyor. La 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 la. La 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 la. O zaman işte buradaki fa diyez daha demin mantıklı geliyordu ama E geldiği için buraya, mi geldiği için ben bunu la yapacağım abi. O zaman yani müzik, teorik anlamda o mantıklı olacak. Ee, doğru olan o olacak şimdi. La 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 la. Evet, bu. Tabi orada bir tane daha akor olacak şimdi. Oraya ne gelecek acaba? La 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 la. La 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 la. La la la. Evet, D geldi. Zaten bunlar çok birbirleriyle uyumlu kadans yaratan akorlar olduğu için tahmin etmesi zor değil. Ee, pıt pıt bunu da koyduk. Şuradan dinleyelim bak şimdi.
Evet, bir dakika. Orada çok keskin bir geçiş var. Orada bir şey rahatsız ediyor. Bir şey rahatsız ediyor beni orada. Dur bakayım. Ee, çalarak yapayım. La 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 la. La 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 la. Yo, minör değil. Majör olduğuna eminim. Şöyle bir şey. Hayır, hiç alakası yok. Ee, yedili yapsak nasıl olur? Direkt dominant yedili. La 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 la. La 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 la. Evet. Bunu yedili yapalım. Yani şuradan şunu da, pardon. Bu değil. Gözüm de görmüyor. Şu dört. Şunu da dört yapalım. Ee, isimlerini dur değiştirelim. Düşünüyorum. Evet. Çok daha iyi geldi. Şimdi oldu gibi. <clears throat> Şimdi oldu gibi. Tamam. Yani şu anda elimden gelen <laughs> en iyisi bu. Ee, la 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 la. Ha, yukarıdaki akor geçişin aynısı mı acaba? La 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 la. Evet. Buraya yine do diyez, şunu alayım. Do diyez. Aa. Heh. Dominant yedili koyuyoruz arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi buradaki yürüyüş beni şurada hata yaptım mı acaba? Ee, ya da burada mı hata yaptım düşüncesine sokuyor. Ee, Si minörden sonra buraya mı bağlanıyor, buraya mı bağlanıyor? Ona bir karar vermem lazım. Ya da bu şekilde ikisini de yapabiliriz. Yani sorun olmaz.
Evet, normalde şarkının gidişatı gereği şuralara da akorlar gelebilirdi arkadaşlar. Yani bu son üç ölçüde e, yukarıdakiler gibi çift akor olabilirdi ama öyle duymadım. E, öyleyse de bir şey olmaz yani. Şuradan bir ağzımla çalıp <laughs> la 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 ba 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 ba. Bak ba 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 gibi bir şey olabilirmiş orada ama öyle ben duymadım şarkıda, o yüzden bunları serbest bıraktım. Yani sade bıraktım. Ya bak şarkıda dedim ya duymadım diye. Ama ben yine de buraya şunu koyacağım. Abi yani bu burayı sanki böyle istiyormuş gibi hissediyorum. Okey, böyle kalsın. Sorun yok. Şu e, şu kısım hala kafama oturmadı. Yani bu do diyez yedide bir şey olabilir. E, daha farklı düzenlemeler yapabilirim de bu niye böyle kaymış? Şimdi bu niye böyle olmuş? Şimdi yani notalarda e, natural falan gösteriyordu. Orada yanlışlıklar vardı. Evet. Bundan da daha mantıklı bir şeyim şu anda yok. E, biraz kurcalarsam belki çıkabilir ama e, genel hatlarıyla böyle arkadaşlar. Bence bu okeydir yani. Bu e, ikinci sayfamız oldu. Birinci sayfamız burası. Normal tab. Evet, bu çalışmayı yaparken epey yoruldum. Terledim. Çok sıcak. <laughs> E, camı pencereyi kapattığım için video çekerken bayağı böyle sıcak oluyor. E, neyse. Umarım keyif almışsınızdır. E, bunu izlerken faydalanmışsınızdır. Bayağı emek verdim, o yüzden lütfen videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.